WhatsApp profil resmini kimler görebilir? Ayarlamasını nasıl yapabiliriz? Sizi hiç tanımayan birisi numaranızı yazarsa sizin WhatsApp resminizi, profil resminizi görebilir mi? Onun ayarlamasını nasıl yaparsınız? Kimler sizin WhatsApp profil resmini görebilir? Öncelikle WhatsApp'a giriyoruz. Ayarlar bölümünden hesap, gizlilik, güvenlik, numara değiştir bölümüne giriyoruz. En üstte gizlilik bölümü var. Giriş yapıyoruz. Profil fotoğrafı. Profil fotoğrafı bölümüne giriş yapıyoruz. Ve buradan profil fotoğrafını herkes, kişilerim, hiç kimse. Evet. Sizin diyelim telefon numaranızı birisi öğrendi ve profil resminizi görmek istiyor. Profil resminizi görmek istiyor. WhatsApp'a yazdığı zaman sizin telefon numarasını, eğer bu ayarlama herkesse sizin profil resmini görebilir. Ki sadece kişilerimse, telefon rehberinde kayıtlı olan kişilerse profil resmini sadece kişilerim görür. Hiç kimse ise sizin profil resmini hiç kimse göremez. Evet arkadaşlar, sizlerden gelen yorumlara biz cevap yazıyoruz. Ama video çekilmesi gereken konular varsa işte bu şekilde video çekiyoruz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu şekilde profil fotoğrafını artık karar sizin. Profil fotoğrafını herkesten gizleyebilirsiniz. Ya da sadece kişilerime gösterebilirsiniz. Ya da hiç kimse görmesin diye işaretleyebilirsiniz. Bizimki profil resmi herkes görebilir şeklinde ayarlanmış. O şekilde kalsın. Profil fotoğrafı bölümünden zaten görüyorsunuz burada herkes ayarlaması herkes görebilir. Profil fotoğrafı herkes görebilir şeklinde arkadaşlar. Teşekkürler. İyi günler.